Yanlışlıkla ayağına bastım sadece. Nasıl olduğunu anlamadan seninle kafede otururken buldum kendimi.
Sen Sarp Cumhuriyeti'ne ayak bastın güzelim. Bana bir uğrayınca ayrılmak çok zor olur.
İşte bu yüzden oldu. Sen çok güzel konuşuyorsun.
Ben tıpkı ressamlar gibi model kullanıyorum Ebru. Eğer güzel bir şeye bakıyorsam güzel konuşuyorum. Tıpkı şu anda olduğu gibi. Oo,
Ne oldu? Bir sorun mu var?
şekerim yükseldi.
Şekerin mi var?
Evet, şu anda avuçlarımın arasında.
Sen çok tatlısın ya.
Ben senin için aynı şeyi söyleyemeyeceğim çünkü eminim binlerce erkek söylüyordur sana bunu her gün.
Gerçekten öyle mi düşünüyorsun?
Tamam, yakalandım, yalan söyledim.
Nasıl yani?
Binlerce değil, milyonlarca erkek söylüyordur ne kadar tatlı olduğunu.